Vergi Usul Kanunu Çalışma Notları, 7 ve 8. 4. Kısım Takdir, Zirai Kazançlar ve Özel Komisyonları. 1. ve 5. Bölüm Takdir Komisyonu ve Müşterek Hükümler. Not: bu çalışmada uygulama olanağı bulunmayan bölüm ve maddeler çalışmaya dahil edilmemiştir. A. Bölümün çok kısa özeti. Bu maddeler, öncelikle vergi matrahı ve servet takdiri gibi önemli görevleri yerine getiren takdir komisyonlarının yapısını düzenlemektedir. Kanun, komisyonların illerde ve ilçelerde kimlerin başkanlığında kurulacağını, bu kurulların arsa ve arazi birim değer tespiti gibi özel durumlarda hangi üyelerden oluşacağını detaylandırmaktadır. Ayrıca, komisyonlara seçilecek üyelerde aranan iyi ahlak ve medeni haklara sahip olma gibi vasıflar ve belirlenen bazı suçlardan hükümlü olmama zorunluluğu açıklanmıştır. Son olarak, komisyon üyelerinin toplanma nisabı, toplantılara devam zorunluluğu ve yemin etme süreçleriyle görev süreleri ve alacakları ücretlere ilişkin hükümleri içermektedir. B. Vergi hukukunda takdir komisyonları, yapısı ve görevleri. 1. Vergi Usul Kanunu'nun 72. maddesinin 1. fıkrasına göre kurulan Genel Takdir Komisyonu'nun başkanlığı ve üyeleri kimlerden oluşur? Genel Takdir Komisyonu, illerde defterdarın, ilçelerde mal müdürünün veya müstakil vergi dairesi olan ilçelerde vergi dairesi müdürünün ya da bunların görevlendireceği memurların başkanlığı altında kurulur. Üyeleri ise ilgili vergi dairesinin yetkili iki memuru ile seçilmiş iki üyeden oluşur. İkinci arsalara ait asgari birim değer tespiti için kurulan takdir komisyonunun yapısı nasıldır ve hangi özel üyeyi içerir? Arsalara ait asgari birim değer tespit komisyonu, belediye başkanı veya görevlendireceği memurun başkanlığında toplanır. Üyeleri, belediyenin yetkili bir memuru, defterdarın veya vergi dairesi başkanının, görevlendireceği iki memur, tapu sicil müdürü veya görevlendireceği bir memur, ticaret odasınca seçilmiş bir üye ve ilgili mahalle veya köyün muhtarından oluşur. Organize sanayi bölgeleri için de temsilen bir üye bulunur. 3. madde 73 uyarınca, mesleki teşekküllerin takdir komisyonu için üye seçme yükümlülüğünü zamanında yerine getirmemesi durumunda ne olur? Ticaret odası veya mesleki teşekküller, Takdir Komisyonu Başkanı'nın yazılı talebi üzerine en geç bir ay içinde iki asil ve iki yedek üye seçmek zorundadır. Bu zorunluluk zamanında yerine getirilmezse, üyeler mahallin en büyük mülkiye amiri tarafından seçilir. Dördüncü Takdir Komisyonu'nun matrah ve servet takdiri yaparken temel görevi nedir ve hatalı gördüğü muameleler karşısında nasıl bir sorumluluğu vardır? Takdir Komisyonu'nun temel görevi, yetkili makamlarca istenen matrah ve servet takdirlerini yapmak ve vergi kanunlarında yazılı kıymetleri takdir etmektir. Komisyon, takdir sebepleri bulunup bulunmadığını incelemez ancak hatalı gördüğü muamelelerde ilgili vergi dairesini yazı ile ikaz etmekle yükümlüdür.
5. Emlak Vergisi Kanunu uyarınca araziler için asgari birim değer tespiti yapan komisyonun görev tanımı ve bu tespiti yaparken hangi kriterleri kullandığı belirtilmiştir. Araziler için kurulan komisyon, 1319 sayılı Emlak Vergisi Kanunu uyarınca her il veya ilçe için arazinin cinsine, kıraç, taban ve sulak, göre asgari birim değer tespiti yapar. Bu tespiti yaparken, Emlak Vergisi Kanunu'nun 31. maddesindeki normlardan, ilgili yönetmelik hükümlerinden ve gerektiğinde bilirkişi görüşünden yararlanır. 6. madde 75'e göre, Genel Takdir Komisyonu görevlerini yerine getirirken hangi yetkiye sahiptir ve hangi durumlarda bilirkişiye başvurabilir? Genel Takdir Komisyonu, madde 72.1, görevleri dolayısıyla Vergi Usul Kanunu'nda yazılı inceleme yetkisine sahiptir. Ayrıca komisyon, servetleri, sınai ve telif haklarını, imtiyazları, madenleri, mücevheratı, eski eserleri ve sanat eserlerini değerlemede bilirkişiye müracaat edebilir. 7. Vergi Usul Kanunu'nun 87. maddesinde, takdir komisyonlarına seçilecek memur dışı üyelerde aranan temel vasıflardan 3 tanesini sayınız. Madde 87'ye göre üyelerde aranan vasıflar şunlardır. 1. İyi ahlak sahibi olmak ve çevresinin güvenini kazanmış olmak. 2. Medeni haklardan ıskat edilmemiş olmak. 3. Türk Ceza Kanunu'nda belirtilen belirli suçlardan, zimmet, rüşvet, dolandırıcılık, vergi kaçakçılığı vb. Mahkum olmamak. Ayrıca takdir komisyonları için 30 yaşını bitirmiş olma şartı vardır. 8. Komisyon üyelerinin göreve başlamadan önce ettikleri yeminin temel içeriği nedir ve bu yemin nerede yapılır? Üyeler, görev süreleri boyunca vicdan ve kanaatlerine göre hareket edeceklerine, adaletten ayrılmayacaklarına, devlet ve mükellef haklarını eşit tutacaklarına ve görevlerini kötüye kullanmayacaklarına dair namusları üzerine yemin ederler. Bu yemin, şehir ve kasabalarda idare heyeti, köylerde ise ihtiyar meclisi huzurunda edilir. 9. Komisyonların toplantı ve karar alma süreçlerinde geçerli olan nisap kuralı nasıldır ve oylarda eşitlik olması durumunda nasıl bir yol izlenir? Komisyonlar, üye tam sayısının çoğunluğu ile toplanır ve kararlarını yine toplantıya katılanların çoğunluğu ile alırlar. Oyların eşitliği durumunda, başkanın oy verdiği tarafın görüşü çoğunlukta sayılır ve karar bu yönde alınır. 10. Seçilmiş bir üyenin, mücbir sebep olmaksızın, toplantılara katılmaması durumunda ne gibi bir sonuç ortaya çıkar ve görevi nasıl sona erer? Seçilmiş üyelerden biri, geçerli bir mücbir sebebi olmaksızın art arda 3 toplantıya katılmazsa istifa etmiş sayılır. Bu durumda, yerine yedek üye asil üye olarak getirilir ve görevine devam eder.
C. Vergi Usul Kanunu, Takdir Komisyonları, Tarama Testi. 1. Vergi Usul Kanunu'nun 72. maddesine göre, illerde kurulan Genel Takdir Komisyonu'nun başkanlığını kim yapar? A. Vali. B. Belediye Başkanı. C. Defterdar. D. Ticaret Odası Başkanı. Cevap, C. Defterdar. Açıklama, madde 72'ye göre, Takdir Komisyonu illerde defterdarın, ilçelerde mal müdürünün başkanlığı altında kurulur. İkinci Vergi Usul Kanunu'nun 72. maddesine göre, arsalara ait asgari ölçüde birim değer tespitinde komisyona kim başkanlık eder? A. Tapu Sicil Müdürü. B. Belediye Başkanı. C. Vali. D. Defterdar. Cevap, B. Belediye Başkanı. Açıklama, madde 72'nin ikinci fıkrasında, arsalara ait tespitlerde komisyonun belediye başkanı veya tevkil edeceği memurun başkanlığı altında toplanacağı belirtilmiştir. 3. Vergi Usul Kanunu'nun 73. maddesine göre, meslek teşekkülleri kendilerinden istenilen üyeleri en geç ne kadar süre içinde seçmek zorundadır? A. 15 gün. B. 1 ay. C. 2 ay. D. 7 gün. Cevap, B. 1 ay. Açıklama, madde 73'e göre, teşekküller, başkanın yazılı talebi üzerine en geç bir ay içinde 2 asil ve 2 yedek üye seçmeye mecburdurlar. 4. Vergi Usul Kanunu'nun 74. maddesine göre, Takdir Komisyonu matrah takdiri görevini yaparken aşağıdakilerden hangisini inceleyemez? A. Vergi matrahının miktarını. B. Emsal ücretleri. C. Takdir sebeplerinin bulunup bulunmadığını. D. Vergi kanunlarındaki fiyatları. Cevap, C. Takdir sebeplerinin bulunup bulunmadığını. Açıklama, madde 74'te, Takdir Komisyonu bu görevlerini yaparken takdir sebepleri bulunup bulunmadığını incelemez hükmü yer almaktadır. 5. Vergi Usul Kanunu'nun 76. maddesine göre, mükellefin daha önce beyan ettiği bir matrah varsa, Takdir Komisyonu'nun belirleyeceği matrahın sınırı nedir? A. Mükellefin beyanından düşük olamaz. B. Mükellefin beyanından en fazla %10 yüksek olabilir. C. Mükellefin beyanının iki katını geçemez. D. Beyan edilen matrahla birebir aynı olmalıdır. Cevap, A. Mükellefin beyanından düşük olamaz. Açıklama, madde 76'da, mükellefin evvelce beyan ettiği bir matraha ait olan takdir işlerinde, takdir olunan matrah mükellefin beyanından düşük olamaz denilmektedir. 6. Vergi Usul Kanunu'nun 87. maddesine göre, takdir komisyonlarına seçilecek üyelerde aranan yaş şartı kaçtır? A. 18 yaşını bitirmiş olmak. B. 25 yaşını bitirmiş olmak. C. 30 yaşını bitirmiş olmak. D. 40 yaşını bitirmiş olmak. Cevap, C. 30 yaşını bitirmiş olmak.
Açıklama, madde 87.4'te, takdir ve özel komisyonlara seçileceklerde, ayrıca 30 yaşını bitirmiş olmak şartı aranmıştır. Not, tadilat komisyonları için bu yaş 25'tir. 7. Vergi Usul Kanunu'nun 90. maddesine göre, seçilmiş üyelerden mücbir sebep olmaksızın peş peşe kaç toplantıya gelmeyenler istifa etmiş sayılır? A2 B3 C5 D10. Cevap, B3. Açıklama, madde 90'a göre, seçilmiş üyelerden, mücbir sebebe dayanmaksızın, 3 mütakip toplantıya gelmeyenler istifa etmiş sayılarak yerlerine yedek üye asil üye olarak getirilir. 8. Vergi Usul Kanunu'nun 89. maddesine göre, komisyonlarda oyların eşitliği halinde karar nasıl verilir? A. Karar ertelenir. B. Başkanın bulunduğu taraf çoğunlukta sayılır. C. En yaşlı üyenin oyu 2 sayılır. D. Kura çekilir. Cevap, B. Başkanın bulunduğu taraf çoğunlukta sayılır. Açıklama, madde 89'da, oyların eşitliği halinde başkanın bulunduğu taraf çoğunlukta sayılır hükmü yer almaktadır. 9. Vergi Usul Kanunu'nun 91. maddesine göre, takdir komisyonlarına seçilen üyelerin görev süresi ne kadardır? A. 1 yıl. B. 2 yıl. C. 3 yıl. D. 5 yıl. Cevap, C. 3 yıl. Açıklama, madde 91'e göre, takdir, tadilat ve zirai kazançlar il komisyonlarına seçilen üyelerin görev süresi 3 yıldır. 10. Vergi Usul Kanunu'nun 73. maddesine göre, mesleki teşekküllerin süresi içinde üye seçmemesi durumunda üyeler kim tarafından seçilir? A. Vergi Dairesi Müdürü. B. Defterdar. C. Belediye Başkanı. D. Mahallin en büyük mülkiye amiri. Cevap, D. Mahallin en büyük mülkiye amiri. Açıklama, madde 73'te, seçme mecburiyeti zamanında yerine getirilmezse üyelerin mahallin en büyük mülkiye amiri tarafından seçileceği belirtilmiştir.